Merhaba arkadaşlar, 5 dakikada Hollanda kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine kanalımda bir misafirim var. Tanıştırıyorum, Hilmi. Hilmi yaklaşık 2 yıldır Hollanda'da, 12 yaşında buraya geldi. Ben özellikle çocuklarıyla birlikte buraya gelecek aileler için böyle bir video çekmeyi uzun süredir düşünüyordum aslında. Bunu büyük kızıma teklif ettim fakat kabul etmedi. Sağ olsun Hilmi kabul etti.
Rica ederim.
Bugün birlikte bazı soruları cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle Hilmi, Hollanda'da ilk günlerini anlatır mısın? Zor oldu mu senin için?
Yani biraz oldu çünkü arkadaşın yok. Ama bir yandan da keyifli oldu çünkü babam bizi gezdiriyordu. Bir de ilk günler olduğu için çok baskı yoktu üstümüzde.
Ders baskısı yoktu, okul baskısı yoktu değil mi?
Aynen. Hiç umurumuzda değildi böyle.
Yazın mı geldiniz?
Evet ya, Türkiye'ye ve buraya göre yaz tatilinde geldik.
Tamam. Peki gelince 12 yaşındaydın geldiğinde ne tür bir okula kayıt oldun?
Hı hı. Kayıt olduğum okulun adı tam olarak İSK. Hollandaca'yı öğretilen bir okul. Hı hı.
Bir geçiş sınıfı diyebilir miyiz liseye? Öncesinde denilebilir.
Evet denilebilir.
Peki orada hangi dersleri aldın İSK'da?
Geometri, matematik, çok ağırlıklı Hollandaca.
Tamam.
Ondan sonra bir de yani aktivite olarak bir sürü ders var. Mesela teknik ya da beden, yani yemek dersi.
Vardı, evet, ilginç.
Aynen. Hı hı, kesin.
Peki ilk günlerde Hollandaca'da zorlandın mı? O ilk günlerini okulda anlatabilir misin?
Ya ilk günlerimizde tabii ya, Hollandaca bilmiyorduk böyle. Herkes Hollandaca konuşuyor. Bir de şey vardı. Bunlar yani sen yanında yani istersen böyle yalvar. Sana Hollandaca konuşacaklar. Sen anlayana kadar. Hayır. Hiçbir şey anlamıyoruz, tamam mı? Diyor ki benim istediğim ismini okuduklarım yanıma gelsin. Ben bunu nereden anlayayım böyle? Söylüyorlar, biz anlıyor böyle bakıyoruz. Cidden mi böyle? Hayır. Anlamıyoruz. İngilizce istiyoruz. Hayır, hala Hollandaca devam ediyor.
Evet.
O konuda çok inatçılar öğretmek için.
Evet, evet. Mantıklı da aslında. Hani burada zorlanınca hemen İngilizceye dönebiliyorlar ama sizin Hollandaca öğrenmeniz gerektiği için tabii ki bu konuda zorlamışlar.
Hı hı. Aynen.
Peki okuldaki sınıfındaki öğrenciler genelde yabancı öğrenciler değil mi?
Kesinlikle.
Hangi ülkelerden öğrenciler vardı aklına gelen?
Aklıma gelen Kolombiya, İran, Arnavutluk, Ukrayna, Polonya
O bayağı farklı ülkeler.
çok farklı. Bir de Suriye, bir de Mısır vardı.
Evet. Peki bir yıl boyunca ağırlıklı Hollandaca gördün. Sınavlar nasıldı? Zorlandın mı sınavlarda?
Sınavlar tabii en başta biraz zorlanıyor. Ortalara biraz basitliyor ama sonlara doğru yine zorlanıyor.
Zorlanıyor. Peki öğretmenlerinizin genel olarak ilgisi nasıldı?
Öğretmenler yani sana çok nasıl diyeyim fokuslanmışlar böyle sana anlatacaklar. Şimdi sen başlaya konuştuğunda yani dikkat ederler konuşma diye. Yani Hollandaca konuşmana dikkat ederler. Diyelim ki şey Türkçe konuştun. Diyelim ki ben abim Türkçe konuştum. O zaman der ki yok Türkçe yok Hollandaca. Yan yana oturmamıza karşılar mesela öyle.
Anladım. Yani Hollandaca'ya yoğunlaşmanızı istiyorlar.
Aynen.
Peki belki yolu Hollanda'ya düşecekler için şu konuda ne önerirsin?
Hı hı.
Özellikle ilk yılda hızlı Hollandaca öğrenmek için neler yapsınlar? Sen neler yaptın?
Arkadaş edinmek önemli. Şimdi sınıfta özellikle ama Türkçe konuşmayacağınız ya da bildiğiniz bir dil konuşmayacağınız, sadece Hollandaca konuşabileceğiniz bir arkadaş yapmak önemli.
Evet.
Ki onlarla konuşasınız, espri yaparsınız. Çünkü o çok yardımcı oluyor.
Başka neler yaptın?
Okumak için yani kitap okuyun. Yani ama çocuk kitaplarıyla başlayabilirsiniz.
Tamam. Ben de bu arada çocuk kitapları okuyorum.
Yani öyle.
Arkadaşlar biliyorlar, beni takip edenler. Kitap okumanın gerçekten çok faydası var. Başka bir şeyler izlemek, neler önerirsin izlemeleri için?
Kesinlikle. İzlemek için dinleme çok geliştiren bir haber şeyi var, kanalı diyeyim.
Tamam.
Adı Jeugdjournaal.
Tamam.
Çok basit konuşuyorlar. Yani yavaş konuşuyorlar, anlaşılır konuşuyorlar, zor konuşmuyorlar.
Ben de bu haberleri arkadaşlar günde 20 dakika mutlaka izliyorum. Açıklama alanına da linki koyuyorum. Yani hangi yaşta olursanız olun Hollandaca öğrenmek istiyorsanız mutlaka bu linkten düzenli olarak haberleri izleyin derim.
Yani
Hem de Hollanda'da neler olup bittiğini de izlemiş oluyorsunuz.
o da var.
Peki Hilmi'cim, bir yıl yoğun Hollandaca öğrendim. Bir yılın sonunda hangi sınıfa yönlendirildin?
Beni işte diğer Hollanda çocukların yanına Brugklas dedikleri bir yere yönlendirdiler.
Tamam. Brugklas benim de bildiğim kadarıyla, tabii çok detaylı bilgiye sahip değiliz ama lisede, burada lise çeşitleri var ve hangi liseye gideceğini öğretmenler karar veriyor.
Aynen. Evet. Hı hı.
Davranış notu önemli, ders notları önemli.
Hı hı.
Brugklas'ta sanırım hangi liseye gitmeye karar vermek için bir yine geçiş sınıfı diyebiliriz.
Hı hı.
Örneğin benim büyük kızım da seneye Brugklas'a gidecek.
Hı hı.
Bu şekilde bir yılın sonunda Brugklas'a devam ettim. Peki bir şey daha soracağım.
Tabii.
Okulda ne gibi farklılıklar gördün Türkiye'ye göre?
Yani çok fazla farklılık var.
Neler bunlar?
Yani bir öğrencinin en sevdiği şeyle başlayayım. Tatiller. Şimdi tatil hemen hemen aynı tatillerin toplam gün sayısı. Ama bunlar mesela yaz tatilini 3 ay ya.
Tamam.
1,5 ay yapmışlar. 1,5 ay da dağıtmışlar böyle. Artık bezmiyorsun okuldan. Ya yeter yoruldum deyip depresyona falan da girmiyorsun.
Evet. Tabii bunda biraz Hilmi iklimin de etkisi var arkadaşlar.
Evet.
Mesela Türkiye'de yazın çok sıcak olduğu için mecburen eğitime uzun süre ara veriliyor.
Yani.
Ama burada iklim müsait olduğu için yaz tatili 1,5 ay, sonra bunu Hilmi'nin de dediği gibi 2 ayda bir hemen hemen bir tatil oluyor. Çocuklar okuldan yorulmuyor, bunalmamış oluyor.
Onun da bir dezavantajı var böyle arada bir çok tatil olmasın. Tatilde kendini biraz bırakıyorsun, tamam mı?
Tuvalete kadar açık kalınca biraz zorlanıyorsun. Onun da dezavantajı var tabii.
Zorlanıyorsun. <laughs> Dezavantajı var. Bir de göçebe hayatı yaşıyor öğrenciler. Onu da anlatır mısın?
Hı hı. Hiçbir öğrencinin ya da hiçbir sınıfın kendine ait bir sınıfı yok. Yani sınıf dediğim bir okuldaki bir oda.
Evet, anlamda.
O anlamda anlayın. Yani hocaların da yok. Böyle yani hep gidiyorsun. Yani senin programında yazıyor. Sen şurada olacaksın diye. Oraya gidiyorsun. Kapıda bekliyorsun. Hoca geliyor, kapıyı açıyor.
Evet.
Odaya şey sınıfa giriyorsun.
Ben de arkadaşlar staj yapıyorum biliyorsunuz. Ben de gözlemliyorum. Öğretmenler ve öğrenciler sürekli sınıf değiştiriyor.
Aynen. Aynen.
Teneffüslerde mutlaka sınıflar kilitleniyor. Herkes sırt çantasıyla dolaşıyor. Göçebe hayatı yaşıyor diyebiliriz.
Aynen.
Başka Hollanda'da ödev, boş ders takibi, not takibi nasıl yapılıyor? Magister'dan biraz bahsedelim.
Hı hı. Magister'de çok güzel bir program var. Böyle okul mailine bakabiliyorsun. Hocaların sana yardım amaçlı koydukları şey aynen siteleri falan.
Kaynaklar olabilir.
Ondan sonra ödevlerine bakabiliyorsun. Ondan sonra şeylerine yani bir diyelim ki bir derste olup olmadığına ya da aynen aynen aynen.
Yoklamayı takip edebiliyorsun. Evet, boş dersleri takip edebiliyorsun. Peki boş dersler nasıl geçiyor? Mesela yerine bir hoca geliyor mu yoksa?
Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Zaten geldiği zaman yazar Magister'de. Gelmediği zaman yani direkt orada şey düştü yazıyor yani.
Evet.
Okula durmak zorunda değilsin. İstersen yakındaki git McDonald's'a falan git yani.
Başka bir yere gidebiliyorsun.
Aynen.
Evet, bu farklı arkadaşlar. Boş ders olduğu zaman burada okulda bulunmak zorunda değilsin. O saatlerde evde de ya da başka bir yerde olabiliyorsun. Yine benim dikkatimi çeken sınıflarda mont giymek yasak, montla durmak yasak. Yine kapşonla durmak yasak.
Hı hı.
Bu konuda ne diyeceksin? Farklı geldi mi sana?
Evet, farklı geldi ama biraz daha amaçları şu. Öğrencileri tanıyabilmeleri. Yani şimdi kapşon taktığında mesela belli olmuyor yani kim olduğun. Bu belli olmuyor.
Bir de sanırım hani mont giydiğinde hani ortam sıcak olabilir, uykusu gelebilir, ilgisi dağılabilir diye arkadaşlar.
Hı hı. Aynen, o da var.
Mutlaka sınıflarda montu çıkartıyorlar. Kapşon zaten asla hani mutlaka kapşonu da çıkartıyorlar. Peki telefon kullanımında nasıl sınıfta?
Yani teneffüslerde istediğin gibi bakabiliyorsun. Ama sınıfa girdiğinde ya bir kutu ya da bir cep gibi bir şeye koymak zorundasın. Yine sesini kapatmak zorundasın. Derse çalarsa kötü şeyler oluyor.
Kötü şeyler oluyor.
Kesinlikle.
Ben de gördüm sınıflarda böyle cep telefonları için özel yerler var.
Evet.
Oraya koyabiliyorsun. Peki okula geç kaldığında bir ceza var mı?
Okula geç kaldığında diyelim ki belli bir zaman içerisinde tam olarak hangi zaman aralığı bilmiyorum.
O zaman aralığı içerisinde 3 kezden fazla bir derse geç kalırsan senin bir gün okula erken gelmen gerekiyor. O erken erken geldiğinde senin dersin başlaması da 5 dakika kalaya kadar, ya 5 dakika kala onu da tam olarak bilmiyorum ama öyle yakın bir civarda. O zamana kadar okulun bahçesini temizliyorsun.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hem erken geliyorsun hem çöp topluyorsun.
Aynen.
Caydırıcı bir ceza diyebiliriz bunun için.
Ama onların işine geliyor. Temizleniyor mis gibi.
<laughs> Peki öğretmenlere nasıl hitap ediliyor burada?
Mesela yani burada öğretmenlerin mesela ismi Ayşe Yıldırım olsun. Diyorlar ki Bayan Yıldırım çevirirsek.
Çevirirsek bayağı soyadıyla hitap ediyorlar.
Aynen. Aynen.
Evet, bu da ilginç. Kantin var mı? Bazen şunu duyuyoruz, Hollanda'da okullarda kantin yok diye duymuştum ben ilk geldiğimde.
Hı hı.
Kantininiz var mı?
Bazıları da var, bazılarında yok. Bizim okulda var kantin. Evet var.
Var. Evet. Son olarak toparlarsak arkadaşlar, Hollanda'ya geldiğin için mutlu musun? Buraya gelmeyi düşünen çocuklar vardır. Hani kafalarında soru işareti. Onlara ne söylemek istersin? Bununla bitirelim videomuzu.
Yani Hollanda'ya geldiğim için mutluyum. Yani değişiklik iyi geliyor genellikle herkese. Yani buradan da Türkiye'ye gidenlere de değişiklik, o da iyi. Ondan sonra yani buradan gelenlere tavsiyem yani sosyal olun. Evde her zaman oturup film falan bakmayın.
Evet. Arkadaşlar edinme önemli. Hani ben özellikle çocuklarımda da bunu görüyorum arkadaşlar. Pek çok ülkeden pek çok çocukla tanışıyorlar, arkadaş oluyorlar. Bu gerçekten çok güzel bu kaynaşma. O anlamda güzel.
Hı hı.
Zaten hani Hollanda dünyanın en mutlu çocuklarının olduğu yer diye <laughs> ilk beşe giriyor.
Tam olarak öyle değil. İlk beşe giriyor. Aynen.
Tamam. İşte ev ödevi çok az diyebiliyoruz. Özellikle ilkokulda. Tabii lisede
İlkokulda az, lisede biraz daha artıyor, üniversitede geçmiş olsun.
belki daha fazla oluyor. Ama genel olarak mutlusun.
Aynen.
Videoma katıldığın için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Derslerinde başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize buradan sevgiler gönderiyoruz.
İyi günler. Hadi görüşürüz.